Bir tane hissenin sunacağım arkadaşlar. Evet. Kesinlikle videomdaki çalışmalar teknik analiz içermekte olup desteklerin, dirençlerin varsa formasyonların gösteriminden ibarettir. Kesinlikle al sat içermemektedir. Bir alım satım yapmak için ya kendi hür iradenizi kullanın ya da aracı bir kurumunuz varsa ona danışarak alım satım yapmakta özen gösterin arkadaşlar. Kesinlikle uçacak kaçacak denilen bir başkasının emri boyunduruğu altına hisse alırken girmeyin. Kesinlikle almış olduğunuz hissenin ne iş yaptığını, bilançosunu, varsa o hisseyle ilgili haberlerini mutlaka gözden geçiriniz. Ben size tamamen teknik analiz kısmını sunuyorum. Borsada alım satımlar sadece teknik analizden ibaret değildir. Ancak büyük de bir önem arz etmektedir. Evet. Sizlere bugün ilk bahsedeceğim hisse, teknik analizi sunacağım hisse arkadaşlar, Gözde Girişim. Evet. Gözde Girişim burada benim kriterlerime, yani şu kırmızı çizgi kriterime uyduğu için bu videoyu çekme gereği hissettim. Başta da söylediğim gibi kesinlikle alım satım işine karışmamaktayım. Hiçbir sorumluluk da kabul edilmemektedir. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle uzun grafiğe bakalım. Şöyle uzun bir periyotta bakalım. Gözde nerelerden nereye gelmiş? Nasıl bir durum içerisinde şöyle yıllara yayarak Gözde Girişimin grafiğini inceleyelim arkadaşlar. Onun için haftalık bakarsak daha da olumlu olacak. Evet arkadaşlar, Gözde'nin 2010 yılından itibaren ortaya çıkan grafiği bu arkadaşlar. Evet. 2010 yılından itibaren ortalama 18 yıllık Gözde grafiği bu şekilde arkadaşlar. Evet. Haftalık grafikte bakıldığı zaman şöyle bir zirve yaptığını, 6 TL'leri gördüğünü, daha sonra tekrar 2'lere kadar düştüğünü görüyoruz. Ve burada kırmızı çizgi baz alınarak bakıldığı zaman bakınız, genelde büyük bir çoğunluğunu kırmızı çizgimizin üzerinde geçirmiş ve son işte 3.70'lerde haftalık grafikte sat üretmiş konumda arkadaşlar. Evet. Haftalık grafiğimiz bu şekilde. Şöyle haftada uzun periyotlu bir bakacak olursak arkadaşlar.
Evet. Hissemiz haftalık bazda baktığımız zaman 1, 2 ve 3 defa dip yapmış arkadaşlar. Her dibin oluşumundan sonra ciddi yükselişler ortaya çıkmış. Evet, bakıyoruz mesela şu dipten sonra bir yükseliş, tekrar dip, tekrar ciddi bir yükseliş ve tekrar dip yapmış arkadaşlar. Hissenin genel görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Yani haftalık uzun periyottaki görüntüsü bu şekilde. Evet, burada baktığımız zaman haftalık grafikte MACD'imizin al ürettiğini de görüyoruz. RSI'de yine haftalık grafikte baktığımız zaman RSI'da yukarı yönlü bir hareketin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakınız, RSI değeri sürekli dipleri daha yukarıda oluştuğunu burada görüyoruz. Evet. Gözde hissemizin haftalık grafikte MACD'nin ve RSI'nin olumlu olduğunu gözlemliyoruz. Şimdi arkadaşlar günlük bazda hissemizi incelemeye başlayalım. Evet, günlük bazda baktığımız zaman yine RSI'nin sürekli yükseliş içerisinde dip bölgelerin daha yukarıda olduğunu görüyoruz. Evet, şöyle baktığımız zaman RSI'da diplerin daha yukarıda olduğunu, MACD'imizde de aynı şekilde arkadaşlar dip bölgelerinin sürekli daha yukarıda oluştuğunu bakınız görüyoruz. Yani hissemizde peki bu yukarı yönlü hareketler söz konusu olurken bakınız hissemiz genelde bir düşüş trendi içerisinde. Bakınız bir düşen kanal içerisinde hissemiz seyrini sürdürmüş. Evet, burada hisse düşerken RSI'nin sürekli diplerini daha yukarıda yapması, yine MACD indikatörünün sürekli diplerini daha yukarıda yapması olumlu bir durum söz konusu olarak karşımıza çıkıyor. Bu pozitif arkadaşlar. Teknik analizde hisse için olumlu. Biz buna ne diyoruz? Pozitif uyumsuzluk diyoruz arkadaşlar. Yani burada RSI ve MACD indikatörümüz Hissenin düşüşünü onaylamadığını ifade ediyor arkadaşlar. Evet, bu iki indikatör sen diyor hisseye düşebilirsin ancak biz senin düşüşünü onaylamıyoruz. Sen sağlam bir hisse görünümündesin, sağlamsın ve er geç sen de bizimle beraber yükseliş kervanına katılacaksın. Bunun yorum bu arkadaşlar. Evet. Hisse düşerken RSI ve MACD'in yukarı yönlü hareketi olumlu, pozitif uyumsuzluk ifade etmektedir arkadaşlar. Şimdi gelelim indikatörlerden sonra hissemize detaylı bir şekilde bakmaya arkadaşlar. Evet. Şimdi hissemizi aldığımız zaman arkadaşlar bizim kriterlerimizden bir tanesi şu kırmızı çizgimizin arkadaşlar aşılmasıydı. Yani hissenin sağlam, kalıcı olabilmesi için şu kırmızı çizgiyi aşması. Evet. Takriben 2.71'lerde arkadaşlar 2.70'lerde bizim tekniğimize göre hissemiz al üretmiş. 2.70'lerde. Ve yeşil çizgimizin üzerinde ki yeşil çizgimizin üzerinde de arkadaşlar daha önce atmış. Yani şu anda hareketli ortalama bazında baktığımız zaman pozitif bir durum söz konusu olduğunu görmekteyiz. Hissemiz bir dip oluşumu içerisinde bu dip oluşumunun da yaptığını görüyoruz. Evet, şöyle alacak olursak artık dip bölgesinin burası olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi şunu kaldıralım. Şimdi arkadaşlar hisseyi büyütüp burada farklı bir duruma da değinmek istiyorum. Yani bir hisse nereden alınmalının en güzel cevaplarından birisini burada gözde hissemiz vermiş oldu arkadaşlar. Hemen grafik. Şimdi ara ara çizgimiz söz konusu arkadaşlar. Evet. Şöyle baktığımız zaman hissemiz artık burada ne yapacaktı? Yukarı ya da aşağı yönlü kırılımın bir tercihini yapmak zorunda kalacaktı. Çünkü gitgide daralan, uçmuş ve hareketini o şekilde sürdürmüştür arkadaşlar. Şimdi burada baktığımız zaman bakınız dipten tepeye, tekrar dip, tekrar tepe, dip, tepe arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada gördüğümüz kadarıyla gitgide küçülen bir değer. Eğer aşağı kırılacak bir al idi arkadaşlar. Yani burada hissemiz arkadaşlar şurada bakınız şu düşeni kırmakla beraber takriben 2.50'lerde arkadaşlar hissemiz al üretmiş. 2.50 hissenin al ürettiği artık değer. Peki bununla beraber biz hacime baktığımız, evet bakıyoruz hacim burada son dönemlerin en yüksek artık yükselişini yapmış ve halen de hacim oranı bakınız daha önceki şu diplere bakın arkadaşlar. Şu dipteki hacimlere ara ara yüksek hacimler olmuş. Ara ara. Evet, ancak burada arkadaşlar ciddi bir hacim artışı söz konusu olmuş. Yani bu düşenin kırılmasıyla beraber hissemiz al üretmiş arkadaşlar ve hisseye ciddi bir talebin olduğunu buradan hacimden anlıyoruz arkadaşlar. Evet, şu an itibariyle hissemiz arkadaşlar yeşil çizgimizin üzerinde kaldığı müddetçe yönü olumlu ve yukarı yönlüdür arkadaşlar. Yeşil çizgimizin değeri şu an itibariyle 2.83 arkadaşlar. Bu yarın farklı bir değer alacaktır. Onun için bugün itibariyle değerlendirdiğimiz zaman 2.83 üzerinde tutunduğu takdirde olumlu. Diğer bir olumlu konumuz ise arkadaşlar burada şu tepe noktamız bakınız. Bu direncin üstünde kaldığı müddetçe yine de olumlu gözle bakıyoruz. Bakınız 2.86'lık bir direnç varmış. Güçlü bir direnç ve 2.86'lık direnç kırılmış arkadaşlar. Şu anda hissemizin değeri 2.97. Evet. 2.86 artık şu anda yeni girenler veyahut da artık hissede bulunanlar için bizim için en güçlü destek arkadaşlar 2.86'dır. Yani 2.86 destekli bu hissenin takibi sağlanmalı. Ancak biz diyoruz ki uzun vade düşünürsek şu kırmızı çizgimizin altına düşmediği takdirde, üzerinde tutunduğu takdirde arkadaşlar teknik analiz anlamda gerçekten güçlü, sağlam, ayakları yere basan bir durumda olarak görüyoruz Gözde'yi. Evet. Gözde'de durum bu arkadaşlar. Kesinlikle arkadaşlar bu anlattıklarım başta da söylediğim üzere al sat içermeyip tamamen teknik analizin bize sunmuş olduğu nimetlerin, artık verilerin aktarımından ibarettir. Evet, hisseye şöyle Tekrar şöyle geniş açıdan bir daha bakalım arkadaşlar. Zaten şurada şu kırılım arkadaşlar, bakınız. Şu kırılım gerçekten pozitif olmuş. Bir de Fibonacci'ye bakalım. Evet arkadaşlar. Burada Fibonacci eğer 0.23'lük değer olan takriben şimdi onu da çizelim arkadaşlar. Karşımıza 3.01'lik bir direnç çıkıyor arkadaşlar. Bu direnç Fibonacci direncimiz. Yani Fibonacci'den kaynaklı 3.01'lik bir direncimiz var. Bu direnç kırılır ise arkadaşlar yönü daha da yukarı olabilir. Ancak dediğimiz gibi genel anlam itibariyle pozitif bir durum söz konusu. Umarız hissemiz tekrar yukarı yönlü ciddi hareketlerini yaparak, tabi bu eğer bir yükseliş işareti ise, bir yükselişin başlangıcı ise bu arkadaşlar mutlaka inişler, çıkışlar ara olacaktır. Ancak biz size sadece genel tabloyu çizdik. Genel tabloda teknik kısmı açısından baktığımız zaman gözde girişimin arkadaşlar pozitif olduğunu görmekteyiz. Evet. Kesinlikle al sat içermemektedir. Dediğimiz gibi arkadaşlar, herkese hayırlı işler, bol kazançlar, sağlıklı günler diliyorum. Tekrar yeni bir video, yeni bir canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.